Evet, e, Ayna Halk Oyunları Gençlik ve Spor Kulübü'nün derlediği e, kahvaltı programına hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, ben Murat Karakuş ve arkadaşım Emre İncekara size müzik ziyafeti sunmak için buradayız. İnşallah keyifli e, bir kahvaltı olacak hepimiz için. Evet.
Beyefendi sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Evet, e, ben ismim Murat Karakuş. E, Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde İngilizce öğretmeniyim. Ayna Halk Oyunları Gençlik ve Spor Kulübü'nün e, yönetim kurulu üyesiyim.
Efendim bugün bir kahvaltıda beraber bir araya geldiniz. Yönetim kurulundaki üyelerle, arkadaşlar, dostlarla bir etkinlik var.
Evet. Evet.
Nedir amacı? Niçin buradayız?
Evet, etkinliğimiz bir kahvaltı e, etkinliği. E, bu pazar günü sabahı e, insanlar, arkadaşlarımız, üyelerimiz, dernek üyelerimiz e, bir araya toplandılar. E, maksat e, baharın gelmesiyle birlikte, e, havaların güzelleşmesiyle birlikte insanların e, bir araya gelmesi, kaynaşması ve de e, derneğimizin faaliyetleri e, olan e, halk oyunları e, çalışmalarımızın e, uygulanması amacıyla böyle bir e, etkinlik yapmak e, gereği duyduk. E, aslına bakarsanız e, bir ay önce böyle bir etkinlik olmuştu ve e, üyelerimizin çok hoşuna gitmişti bu etkinlik. Dolayısıyla onlardan gelen e, büyük e, istekler, e, talep e, doğrultusunda biz de bu etkinliği e, biraz daha e, yani düzenli şekilde yapalım, programa uygun yapalım şeklinde bir çalışmamız oldu. Ve gördüğünüz gibi e, arkadaşlarımız bizi bugün e, yalnız bırakmadılar. E, Pazar günlerini bizimle beraber geçiriyorlar.
Efendim bundan sonra da bu etkinlikler devam edecek mi acaba? Sadece bugünle mi sınırlı kalacak?
Hayır, bugünle sınırlı kalmayacak. Bizim e, derneğimizin ana teması zaten insanların birbiriyle kaynaşması, e, sosyalleşmesi, e, kültürü e, yaşamaları. E, zaten e, kulübümüzün ismi Ayna Halk Oyunları Derneği. E, ayna kelimesi geçmişten günümüze yansımalar anlamını taşımaktadır. E, bu bağlamda geçmişten günümüze e, yansıyan kültürümüz sadece halk oyunlarıyla bağlı e, sınırlı kalmamakta. E, aslına bakarsanız e, aynı zamanda halk oyunlarının e, vazgeçilmez bir parçası olan e, Türk halk müziği e, çalışmalarımız var. E, Türk halk müziği koro çalışmalarımız var. Bu konuda enstrüman eğitimleri veriyoruz e, Uşaklı hemşerilerimize, kardeşlerimize, akrabalarımıza. Şu anda halihazırda üç yüz e, kadar e, üyemiz var. E tabi bunlardan bazıları okulu bitiriyor, gidiyor. Sonra yerine e, yeni e, insanlar geliyor. Şehir dışından da gelen e, arkadaşlarımız, üyelerimiz var. E, bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Yani devam edecek bu kahvaltı. E, gerek kahvaltı olsun, gerek piknik olabilir. E, çeşitli e, uygulamalar e, yapacağız inşallah.
Efendim bu